Herkese merhabalar. Bu videoda farklı bir konseptle ilerleyeceğiz. Bu sefer sistem toplama değil de bir firmanın en çok satan üç hazır sistemini inceleyeceğim. Yalnız bu sistemler D D R beş ve A M D sistemleri olacak. Bugün ilk olarak Gaming Gen ile başlamak istiyorum. Sonraki videolarda da diğer firmalarla devam edeceğim. Unutmadan söyleyeyim, herhangi bir reklam, işbirliği, cart curt hiçbir şey yok. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeniz de zamanla daha kaliteli ve sık içerik üretmem konusunda beni acayip motive ediyor. Hazırsanız en çok satan üç sisteme geçelim. İlk olarak şimdi şundan da bahsetmek istiyorum. Bu videonun sonunda hani işte şu sitede bu vardı, şu sistem daha iyiydi, bu paraya bunu alacağıma gider şu siteden bunu alırım gibi bir düşünce çıkmasın lütfen. Benim sadece bu videoyu Gaming Gen özelinde yaptığımı bilin. Şimdi ilk gördüğünüz gibi ben zaten A M D ve D D R beş filtrelerini attım. Buradan da sistemleri çok satanlara getirdim. Karşımıza üç tane sistem çıkıyor. Hepsi P C hocası. Biraz Taner abinin reklamı gibi olacak ama her neyse. İlk sistemimizi incelemeyle başlayalım hemen. P C hocası G G dört. Sisteme ilk baktığımda sistemin fiyatı otuz yedi bin dört yüz doksan dokuz lira. Gayet D D R beş seviyesinde alınabilir gibi duruyor ancak. Şimdi o ancak kısımlarına geleceğim. Sistemde neleri değiştirebiliriz? Genel olarak sisteme bir bakalım öncelikle. yedi bin altı yüz işlemci kullanılmış. A serisi bir anakart kullanılmış. Ekran kartı olarak dört bin altmış ama üç fanlı. RAM'lerde on altı gigabayt ama iki çarpı sekiz bir RAM kullanımı var. S S D'miz Lexar ama beş yüz gigabayt. Neyse, bunlara zaten bakacağız özelleştirme seçeneklerinden. Burada belli başlı benim şahsen konuşayım, kabul edemeyeceğim durumlar var. Kasa olarak da Enermax'ın yedi yüz watt dahili bir kasası kullanılmış. Şimdi ilk olarak şöyle bir baktığımda fiyatımız otuz yedi bin dört yüz doksan dokuz lira. Bunu olabildiğince uygun fiyatlara daha alınabilir bir seviyeye getirmeye çalışalım. İlk olarak işlemci tarafına bir inelim bakalım. İşlemci tarafında aslında ben pek bir değişiklik yapmayı düşünmüyorum. E, zaten bu bütçelerde sistem bakıyorsam da üç bin lira, yedi bin lira ekstra verip de işlemciyi değiştirmem açıkçası. Bu parayı, şayet bunları yapacaksam da bu parayı farklı bileşenlerde kullanmayı tercih ederim. O yüzden işlemciyi ellemiyorum, değiştirmiyorum. İşlemci soğutucu seçimi yapılmamış. Onu da hemen seçelim. yedi bin altı yüz, yedi bin beş yüz F. Bunlar gayet soğutulabilir. Gayet çok yüksek soğutuculara ihtiyaç duymadan serinleyebilen işlemciler. Hele ki burada gördüğünüz gibi sıvı soğutuculara falan hiç gerek yok. O yüzden şöyle dört bakır borulu bir kule tipi bizim işimizi görecektir. Tek fanlı olması da yeter. O yüzden ben buradan en ucuzunu seçmiş olayım. Thermalright Assassin X yüz yirmi Refined S E modelini seçmiş olalım. Gelelim anakart tarafına. Anakartta da yine çok fazla bir seçenek yok. Sistemde zaten A altı yüz yirmi bir anakart kullanılmış ama en uygun fiyata özelleştirilebilir anakartta bu B altı yüz elli M E görünüyor. Ama burada şöyle bir durum var. Yani burada hayatınızda ne değişir? A altı yüz yirmi kullanırken B altı yüz elli M E'ye geçtiğinizde hayatınızda ne değişir? Açıkçası bildiklerimden bahsedeyim. İkisinde de Wi-Fi yok, pasif soğutucu yok. Hatta bunların görsellerini şuradan açsak daha iyi olur. Şöyle göstereyim size. Bildiğim kadarıyla farkları A altı yüz yirmide doksan altı gigabayta kadar RAM desteği sunuyor ve altı bin megahertz'e kadar RAM takabiliyorsunuz. Ama B altı yüz elliye geçtiğinizde yüz yirmi sekiz gigabayt RAM takıyorsunuz ve altı bin sekiz yüz megahertz'e kadar RAM desteği sunuyor. Faz yapıları değişiyor olabilir. Yani şimdi şöyle bir durum var. Zaten yüz yirmi sekiz gigabayt RAM takacak kadar elzem bir iş yapıyorsanız Bakmanız gereken anakartlar bunlar falan değil. B sekiz yüz kırklar da değil bana göre. Ama e, şu an elimizde olan modeller bunlar. Onların üzerinden ilerleyelim. İkisinde de iki tane RAM slotu var. Onun dışında acaba girişlerden bir fark bulur muyuz? Ona bir bakalım. Şöyle bir değiştireyim tek tek. Evet, gördüğünüz gibi giriş çıkışlarda da herhangi bir fark yok. Tek fark bir fotoğrafın diğerinden daha soluk olması. Onun dışında illaki ben B altı yüz elli kullanacağım, ben bunu istiyorum diyorsanız bunu seçebilirsiniz. Ama e, overclock potansiyeli vesaire çok bir şey beklemeyin. O voltajlarla oynayacağım, gireceğim, çıkacağım gibi düşünceleriniz bence çok olmasın. Sadece B altı yüz elli olduğu için alabilirsiniz, tercih edebilirsiniz. Ekran kartı tarafına geldiğimizde ekran kartında herhangi bir alternatif sunulmamış. Tek bunu değiştiremiyoruz. Kaldı ki hani bu fiyat bandına çıkıp da dört bin altmışı ben tercih etmezdim. RAM tarafına geldiğimizde ise iki çarpı sekiz gigabayt olmak üzere on altı gigabayt RAM kullanılmış. Burada Lexar'a takılacak olan arkadaşlar vardır. Lexar kötü bir marka değildir. Gayet yirmi yirmi beş senenin üzerinde geçmişi vardır. O şekilde düşünebilirsiniz. Ama artık dediğim gibi yani bu fiyat bantlarında biraz da on altı değil de iki çarpı on altı otuz iki gigabayt olarak RAM tercih etmek bence çok daha mantıklı. Şöyle bir gecikme değerlerine bakıyorum ama çok dağlar yok. C L otuz sekizden örnek veriyorum C L otuz altıya düşmek için artı bir R G B koymak için ilk seçenekten iki bin sekiz yüz lira ben açıkçası vermezdim. Bu tamamen size kalmış bir durum. Ben burada R G B'siz olarak bunu seçmiş olayım ama sizin için R G B çok önemliyse, güzel duruyor diyorsanız yüz kırk lira daha fark verip bu RAM'leri seçebilirsiniz. Ben dediğim gibi bunda kalacağım. En son bir bakacağız bakalım fiyat ne kadara denk geliyor. S S D tarafında da yine bana kalırsa yine aynı şekilde bu fiyat bantlarına çıkıyorsak beş yüz gigabayt artı Gen üç S S D kullanmak bana çok mantıklı gelmiyor açıkçası. E zaten adamlar da buraya koymuş. bir terabayta nerede çıkabiliyoruz? Burada çık ha, Gen üç. Clevercraft'ta çıkabiliyoruz. En uygun şekilde bir terabayt Gen dört S S D'yi Kingston N V üç olarak güncelleyebiliyoruz burada. Son olarak kasa tarafına geldiğimizde kasa için ben her zaman söylüyorum. Gerek buradaki shortslarımda gerek Instagram'daki reel videolarda kasa biraz da sizin zevkinize bağlı bir durum. Yani siz akvaryum istiyorsunuzdur, normal bir kasa istiyorsunuzdur, güç kaynağına çok önem veriyorsunuzdur ya da ya alır kullanırım ben çok önemli değil diyorsunuzdur. Orası tamamen size kalmış. Ama bence burada sekiz yüz altmış lira fark verip şöyle bir kasa almak çok tatlı olabilir diye düşünüyorum. Akvaryum, dikey akvaryum bir kasa. Şu kasadansa bu kasanın daha şık durduğuna inanıyorum ben. Bence sekiz yüz altmış lira yukarıda nelere nelere kaç paralar vermedik. Böyle bir bütçeniz varsa şayet bunu yükseltip daha şık bir tasarım elde edebilirsiniz. Şunu unutmayın. E, power supply'iniz yedi yüz watt'tan altı yüz watt'a düşecek. Bunu göz önünde bulundurun. Onun dışında herhangi bir değişiklik yapmayı düşünmüyorum. Bu haliyle sistem kırk üç bin dört yüz seksen üç liraya gelmiş oldu ve dört bin altmışlı bir sistemimiz olmuş oldu. Yani aslında bu sistem biraz bana şunun gibi geliyor. Benim bir sisteme ihtiyacım var. Ekran kartımı ileride güncelleyebilirim. O zaman ben şimdiden bu sistem fiyatı da bana uygun geliyor diyebilirsiniz ve satın alabilirsiniz. Şayet ekran kartını daha sonra güncellemek kaydıyla. Yani ileride bir beş bin yetmiş takabilirsiniz, dokuz bin altmış X T takabilirsiniz vesaire. E ama dediğim gibi bu sistem biraz böyle sonradan ben bir daha bir daha güncelleyebilirim, benim için sorun olmaz diyen adamın sistemi olmuş. Sistemin ilk haliyle otuz yedi bin dört yüz doksan dokuz lirayken ben parçaları Akakçe'den tek tek topladım ve fiyat otuz dört bin sekiz yüz kırk üç liraya geldi. Yani aradaki farkın da iki bin altı yüz elli altı lira olduğunu göz önünde bulundurun bence. Tamamen tercih meselesi. Bu fiyat farkını verdiğinizde kapınıza kadar kargolanmış şekilde gelecek.
Bunu da göz önünde bulundurabilirsiniz. Tercih tamamen sizin. Şimdi sıra ikinci sistemde. İkinci sisteme bir geçelim. Bakalım onda ne değişiklikler yapacağız. Önümüze neler çıkacak. Hadi hep beraber gelin geçelim. İkinci sistemde şu P C hocası G G on beş sistemi. İlk sistemde tek tek toplamaya göre fiyat farkını o sistemin sonunda söylüyorum. Burada öncesinde söyleyeceğim. Sistemde Ryzen yedi dokuz bin yedi yüz X işlemci kullanılmış ve Asus Prime R X yedi bin dokuz yüz X T kullanılmış. otuz iki gigabayt RAM, bir terabayt da S S D var. Sistemin genel fiyatı da altmış üç bin dört yüz doksan dokuz lira. Ben gittim yine A K C'den tek tek bunları topladım. Elde ettiğim fiyat altmış altı bin dokuz yüz doksan yedi lira. Yani bu sistemin bize üç bin dört yüz doksan sekiz lira bir fiyat avantajı bulunuyor. Sistemin parçaları da bu şekilde. Eğer ki altmış beş bin lira civarında bir bütçeniz varsa ve sistem arıyorsanız bir göz atabilirsiniz ama tabii biz şimdi bir özelleştirme seçeneklerine de bakalım, ne yapabiliriz, neler çıkar gibisinden. İlk olarak işlemci az önce de söylediğim gibi dokuz bin yedi yüz X kullanılmış. Sistemde sıvı soğutucumuz var. Anakartımız Asus, ekran kartımız Asus, e, RAM'lerimiz Lexar, ilk sistemde gördüğümüz RAM'lerin iki çarpı on altı, hani benim yükselttiğim vardı ya, o RAM'lerden. S S D olarak artık default olarak gördüğünüz gibi bütçe arttığı için bir terabayta ve Gen dörde geçmişiz. Ama belki küçük farklarla daha iyilerini de bulabiliriz. Kasa olarak da e, şu şekilde F S P'nin bir kasası var. Şimdi dediğim gibi e, ilk olarak işlemciden başlayalım. İşlemci tarafında iki tane alternatifimiz var. Biri yedi bin sekiz yüz X üç D, biri dokuz bin sekiz yüz X üç D. Açıkçası dokuz bin yedi yüz X'i yüz beş watt bir şekilde kullanıp yoluma devam ederdim ben, açık konuşayım. Yani yedi bin sekiz yüz X üç D'ye geçilemez mi? Tabii ki de geçilebilir. Sizin özel ihtiyaçlarınız, özel tercihleriniz olabilir. Ama ben bu sistemde herhangi bir değişiklik yapmayıp dokuz bin yedi yüz X'ten devam ederdim. Sıvı soğutma tarafına geldiğimizde iki tane alternatifimiz var. Biri Enermax, biri Thermalright Frozen. Ee, şimdi bunların pompa değerleri vesaire aklımda değil. Aslında bir detaylı baksak iyi olabilirdi ama altı yüz otuz dokuz lira fark vererek Thermalright seçebilirsiniz. Bu bütçelerde açıkçası bu kadar parayı veren biraz daha verir mantığıyla şayet Thermalright daha iyiyse siz araştırmalarınızı yapın. Thermalright seçin arkadaşlar. Anakart tarafına geldiğimizde anakartta açıkçası çok özelleştirilebilir bir şey durmuyor. Neden durmuyor? Çünkü fiyat aralıkları çok açık. Yani zaten anakartımız güzel. İyi bir B altı yüz elli. Fiyat performanstır bu. Genelde tek tek sistem toplama videolarında ben kullanıyorum bu anakartı. O yüzden burada da hani bir tık yükseltip dört bin beş yüz doksan altı lira vereceğim ve B sekiz yüz kırk Yonga kullanacağım. Ben tercih etmezdim. B altı yüz elli M R'dan devam. Ekran kartında yine bir önceki sistemde olduğu gibi alternatifimiz yok ama bu sefer ilkinden farklı olarak burada zaten çok alternatife ihtiyaç da duymayacağız. dokuz bin yedi yüz X de gayet okey bir karttır. Tabi A M D alerjisi olan arkadaşları burada dışarıda tutuyorum. Nvidia tercih edecek olanlar biraz bundan irite olabilir. Bu arada benim herhangi bir fanboyluğum falan da yok yani. Hangisi iyiyse alır onu kullanırız arkadaşlar. Hiç problem değil. RAM'lere geldiğimde ise başta söylediğim gibi ilk sistemde yükselttiğim RAM'ler var. Siz buradan yüz kırk lira farklı R G B seçebilirsiniz. R G B sevmiyorsunuzdur. Düz olarak bırakabilirsiniz. Onun dışında mesela bin dokuz yüz on lira farkla bu RAM'lere geçemez miyiz? İşte bu yedi bin iki yüz megahertz. İşte gecikme süresi daha düşük. O da okey.
Yani buna geçebilirsiniz. Hatta yedi bin iki yüz megahertz'i anakartınız da destekliyor. Herhangi bir problem yok. Ama ne kadar sistem stabilitesi sağlayabilirsiniz onu bilmiyorum. Yani çok açıkçası ben gerek görmüyorum. altı bin megahertz gayet okeydir. A M D sistemler için de genelde zaten altı bin megahertz önerilir. S S D tarafına geçtiğimizde ise bir terabayt Gen dört yedi bin dört yüz megabayt okuma, altı bin beş yüz megabayt yazma hızında Lexar N M yedi yüz doksan bir S S D var. Bununla hiç oynamayacağım. Şayet sizin özel ihtiyaçlarınız varsa buradan iki terabaytlara bakabilirsiniz. Açıkçası bir terabayt bana yetiyor. Size de yetiyorsa bırakın bunda kalsın. Hiç ellemeyin. Kasa tarafında ise bu kasayı biliyorum. Bu kasa benim çok sevdiğim bir kasa. İlk sistemde söylediğim gibi belirteyim. Biraz tasarım sizin estetik zevklerinize göre değişebilir. O yüzden ama şöyle anlatayım. Ben bu kasayı çok beğeniyorum. Neden beğeniyorum? Kasanın içerisindeki güç kaynağı piyasa ortalamasının üzerinde bir güç kaynağı. Yanlış bilmiyorsam C tier olması lazım. Hydro K. Siz yine de bir tekrar bakmayı unutmayın. Gaming Gen'e de burada ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Kasaların içerisindeki güç kaynaklarını böyle ayrı bir şekilde görselle gösteriyorlar ki biz de buradan model ismini alıp tier listlerden bakabiliyoruz. Ee, birçok hazır sistem firmasında bu yok maalesef. Mesela bir kasayı veriyorlar. İçerisinde altı yüz watt güç kaynağı var. Tamam, çok güzel. Ama nedir? Hangi seviyedir? İşte marka nedir? Model nedir? Bu gibi verilere erişemiyoruz. Akvaryum olmasını istiyorsanız kasanızın bin sekiz yüz seksen dokuz lira farkla, yanlış hatırlamıyorsam bunun içerisinde de B P A bir güç kaynağı olması lazım. Onu da kontrol edeyim hemen. Evet, e, ama bu güç kaynağı hakkında çok e, açıkçası bir fikrim yok. Araştırmadım. F S P gibi net konuşamayacağım bununla da. Ama siz diyorsanız ki ben akvaryum kasa istiyorum, yine dikey akvaryum, bunu da tercih edebilirsiniz. Genel olarak bu sistemi gayet beğendim. Fiyat avantajının da olması sebebiyle tek tek topladığımızda çok pahalı oluyor çünkü. O yüzden sistem gayet tercih edilebilir gibi gel- geldi bana. Yani altmış altmış beş bin lira arası bütçesi olan arkadaşlar gayet de tercih edebilir diye düşünüyorum. Şimdi son olarak üçüncü sisteme geçelim. Üçüncü sistemimizde P C hocası G G on altı. İçerisinde kabaca yedi bin altı yüz ve beş bin yetmiş ekran kartı kullanılmış. on altı gigabayt RAM kullanılmış. bir terabayt S S D'miz var. Şöyle biraz aşağıya indiğimizde sistemde genel olarak yine işlemciyi ben çok ellemeyi tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yani işlemciyi değiştirdiğinizde diğer parçaların oranını, stabilitesini ayarlamak biraz zor olabiliyor bu hazır sistemlerde. Bir kule tipi soğutucumuz var. Anakartımız bir önceki sistemle aynı. Ekran kartımız beş bin yetmiş. E, bu on altı gigabayt RAM ile oynayacağız gibi duruyor. S S D'miz yine ikinci sistemle aynı. Bu sefer Vento bir kasamız var. E ama evet, içerisinde ikinci sistemdeki güç kaynağından var. Yani bizi üzmeyecek bir güç kaynağı. Şimdi şöyle gelelim. Alternatiflere bakalım. İşlemcimiz yedi bin altı yüz. Yani yedi bin altı yüz X'e yükseltmek bize neler katar? E, şöyle şeyler katabilir. Şimdi hiç bu terimi kullanmayı sevmiyorum ama yedi bin beş yüz, yedi bin altı yüz bunları beş bin yetmiş ekran kartıyla kullandığınızda bin seksen p tarafında maalesef ki kullanmak zorundayım. Darboğaz Dediğiniz olayı yaşarsınız arkadaşlar. Ama nerede yaşamazsınız? iki K çözünürlükte yaşamazsınız. Yani bu biraz daha iki K oyunculuğa yönelik bir sistem olmuş. Ben böyle sistemleri çok beğeniyorum. Son olarak da işlemciyi yedi bin altı yüzde bırakıyorum. İlk sistemde söylediğim gibi yine burada yedi bin altı yüzü soğutmak için aman aman şeylere ihtiyacınız yok. dört bakır borulu, beş bakır borulu klasik bir şey size gayet yeterli olacak. O yüzden Thermalright Assassin Spirit yüz yirmi Plus V iki modelini de ellemeyeceğim. Bu da kalsın. Anakart özelleştirmelerine geldiğimizde ise yine fiyat farkları çok fazla açık. Ayrıca şöyle bir durum var. Ben bu anakartı beğeniyorum zaten. Onda herhangi bir problem yok da. üç bin yüz otuz lira verip A altı yüz yirmi Yonga'ya geçen olur mu bilmiyorum. Ben geçmem açıkçası. Ama çok uzatmak istemiyorum. Anakartımı da B altı yüz elli M R'da bırakıyorum. Ekran kartında herhangi bir alternatifimiz yine yok. Gaming Gen'de hep böyle sanıyorum. Zaten değişiklik yapacağım bir ekran kartı da değil kendisi. Bildiğimiz, sevdiğimiz beş bin yetmiş. Ayrıca fanları manları ışıklı, buna çok takılan var. Güzel görünüyor. RAM tarafında bir kere şunu seçmediğimizi farz edin. Hiç bu yokmuş gibi davranın. Direkt olarak şuradan iki çarpı on altıya geçin arkadaşlar. İlk sistemde söylemiştim sanırım ya da ikide de söylemiş olabilirim. Tam hatırlamıyorum. R G B takıntınız varsa yüz kırk lira daha verip buna geçebilirsiniz. Ama onun dışında bir bin üç yüz lira daha verip mesela işte C L otuz sekizden C L otuz altıya düşeyim gibi ticaretler bana çok mantıklı gelmiyor. Yine tabii her zaman söylüyorum, tercih sizin, istediğiniz gibi istediğiniz sistemi kurabilirsiniz. S S D tarafında iki terabayt sizin için elzemse bin yedi yüz otuz lira fark verip iki terabayta geçebilirsiniz. Ama burada Gen dört yerine Gen üç kullanmak zorunda kalırsınız. Okuma yazma hızlarınız da neredeyse yarı yarıya düşer. Hatta yazmada yarı yarıyadan da fazla düşüyor. O yüzden bir terabayt Gen dört S S D'yi de bozmadan ikinci sistemdeki gibi bu şekilde bırakıyorum. Kasa tarafında dediğim gibi bu sefer Vento bir kasamız var. Ee, ama fark ettiğim üzere içerisinde yine ikinci sistemde söylediğim güç kaynağı var. Kasa olayı biraz tasarım. Dediğim gibi bütçeniz vardır yoktur. Akvaryum isterseniz normal isterseniz ama bu kasanın görüntüsünü de ben çok beğendim açıkçası. Gayet şık duruyor bana kalırsa. Ama siz illa ben bunu yükselteceğim, bu bana yetmiyor ya da içerisindeki güç kaynağı size yeterli gelmiyorsa ileride ben yükseltmeler yapacağım diyorsanız Bitfenix Jeto da tercih edebilirsiniz ama güç kaynağını iyice araştırın. İyice bakın. Ben genelde e, herhangi bir şeyi bulamıyorum. Herhangi bir veri bulamıyorum. Şu şekilde de göstermiş olayım modelini. Gidip bakacak arkadaşlar. Hatta yorumlarda da belirtirseniz hangi tier olduğunu falan çok iyi olur. Sonuç olarak sistemi bayağı beğendim. E, iki bin dört yüz yetmiş üç lira da tabii bir fiyat avantajı var. O fiyat avantajından dolayı ben bu sistemi gayet de tercih edilebilir buluyorum. Onun dışında serinin ilk videosu olarak bu videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda işte Tebilon olur, İtopya olur, İnce Hesap olur. Bu tip sitelerden seçip çok satılan A M D ve D D R beş olmak kaydıyla üç sistemleri aynı bu şekilde inceleyeceğim. Seriyi beğenip beğenmediğinizi yorumlarda belirtirseniz çok iyi olur. Beni düzeltmek istediğiniz noktalar varsa lütfen onları da belirtin. Bunlar da benim için çok önemli. Günden güne kayıt ve edit işinde daha da iyileştiğimi düşünüyorum. Üstüne koyduğumu düşünüyorum. Son olarak kanalıma abone olup videoyu beğenmeniz beni video başında da söylediğim gibi acayip motive ediyor. Çok mutlu oluyorum ve daha istekli içerik üretiyorum. Abone olmanızı ve beğenmenizi rica edeceğim. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.